Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir deney yapacağız.
Makarna istedim Hüseyin O sana heyecan veriyor.
Deneyimiz arkadaşlar mısır nişastası ve suyla olacak karışımları.
Güzel yemek pişirdim.
Yani bir çay bardağının böyle en altına şöyle minnacık bir damla yeter.
Bakıyor yağ vermiş parasını.
Bir fincan yapacağım ben. Mısır nişastamı bunun içine koydum.
Makarna istedim.
Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş karıştıralım.
Makarna var ya evde. Dünya makarnası var.
Bayağı sert oluyor ama.
Aldım ya oradan aldım. Dün almış o.
Arkadaşlar çok katmaya çalışmayın.
Kenarda, kenarda.
Battı.
Sıla helvarın yedi bildi elin ucundan.
Hı. Yapıyorum.
Gidiyor. Gidiyor. Dedim oğlum. Aldım aldım verdim o kadar.
Arkadaşlar asılırken sert. Bakın. Sıkıyorum. Sert. Bırakıyorum. Akıyor arkadaşlar.
Yalnız duracak evinde. Haberin kocası çıkacak gidecek.
Deneyin arkadaşlar, siz de öğrenirsiniz.
Nerede o?
Battı her yer. Bayağı sert oluyor.
Eşin gelir onu büyüdü. Çocuğunu bakar.
Ellerim yumuşacık oldu. Çok güzel.
Geliştirmezsen bunun üstüne düşersen tatlı gibi olur.
Hı.
Bastırıyor.
Oldu arkadaşlar.
Ben
Hı.
ben
Sıkıyorum. Sert. Bırakıyorum, eriyor arkadaşlar.
Mehmet'i nasıl eleştirdi Mehmet'i adam?
Bıraktığımda eriyor gidiyor. Bakın aşağı doğru.
Şevket enişte. Sen bir şey yaptık.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Eriyor gidiyor. Bakın arkadaşlar dağılıyor bakın.
elli beş.
Ama bak bıraktığımda yoğunluk gidiyor.
elli beş kilometre. İşte.
Eriyor.
Sen kalp hasta adam bu.
Sıkıyorum bunu, erimiyor.
Kalp yetmezliği varmış.
Çok garip arkadaşlar.
Kalbi yetmez.
Şey bastırdığımda yoğunluk içine geldiğinden herhalde.
Nasıl ya?
Yani bilmiyorum, ben çok araştırmadım. Bastığımda arkadaşlar şey oluyor. Böyle sertlik yoğunluk içinde doğduğu için öyle oluyor herhalde. Sonra bıraktığımda
yirmi gün satılmaz bu hayvanlar.
böyle yoğunlaşma olmadığı için eriyip gidiyor herhalde.
yirmi yirmi bir gün sonra atacaklar sağa sola. yirmi gün daha mecbur.
Ah, beni mahvedecek.
yirmi gün işte usta dedi.
Arkadaşlar şimdi videomu abone, beğeni, beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Ben çocuğum bu sıkıştı ben orada. Piştirsin o otu.
Yorum varsa, yorumlar açıksa lütfen yorum da yapmayı unutmayın.
O bizim acıtmak kalsın getirsin gelsin.
İnşallah siz de denersiniz. Görüşürüz.
Yani canım.